Bunu çok iyi talimini yapalım. Çünkü e, kunut duaları bir kere var günde ama Elham-ı Şerif kırk rekatta da fazla kıldığın zaman hani işrak, kuşluk, teheccüd elli altmış rekatta da hepsine, bütün namazlarda Elham-ı Şerif var ve Elham-ı Şerif sır bir suredir. Fatiha suresi. Ee, bunu çok okuyalım, çok sevelim bu sureyi. Ee, çok e, sıkıntılara e, şifadır Elham-ı Şerif. Hem namazda okuyoruz hem namaz dışında. Bir e, ya, hastanın yanına gidiyoruz, elham okuyoruz. Ne bileyim çocuğumuza elham okuyoruz. Neden? Çok etkili bir suredir. Şimdi okuyoruz kardeşlerim. Ben okuyayım, siz dinleyin ilk önce. Güzel bir kulak verin. Kelime çıkışlarına e, bir bakın. E, sonra e, beraber okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Evet, şimdi beraber okuyalım. Sonra bir de makam çalışması yaparız inşallah. Ben okuyorum, sonra siz tekrar ediyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Hepimiz ezbere bildiğimiz için direkt bana bakın. Şu son çekmeleri de bu elime göre yapın. Ee, bittiği zaman size bitirin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim. Bir daha okuyalım orayı. En zor yer orası. Ga. Gayril değil mesela. Gayril. Kaf harfi değil. En büyük hata burada. Gayril mağdub diyor mesela. Gayril. Orası kaf harfi değil. Orası ayının gayını var ya. Ayın, gayın, ga. Gayril mesela. Ga. Gayril. Ondan sonra maktub da değil mesela. Maktub diyor bazı kardeşlerimiz. Maktub değil. O da gayın. Burayı zorlayalım. Meg, gayril, meg, meg. M'den G'ye geçiş. Gayril meg. Meg değil de mag diyordun. Hiç orada sıkıntı olmaz yani. Gayril mag, meg, meg, meg. Ondan sonraki harf dat harfi. Ee, Kur'an-ı Kerim'de en zor harf hangisidir dersek çıkışı en zor harf dat harfidir. Dat harfinin yerini söyleyeyim ben size. Ee, dil e, azı dişlerimizin e, arasına giriyor. Gayril mag, o, yani şu şuraya dilimizi sıkıştırıyoruz. Gayril mag o o o bi. Zor dediğim yer bu. Bunu herkes kolay kolay çıkaramaz. Onun için başta da söyledim. Ee, yani mag zubi mi desem doğrudur. Mag hani du, D'nin daha kalını mag du, ağzımızı toplayarak gayril mağdubi desek mi daha doğrudur? İkincisi daha doğrudur. Yani zırıltı olmaması lazım. Hatta Şafii mezhebinde olan kardeşlerimiz imamın gayril mağzubi diye duyarsa onlar namazlarını iade ediyorlar. Yani bozuldu anlıyorlar oradan. O açıdan bizim için de yani Hanefi mezhebinde de o kelime z değil, yani t'nın z'sı değil. Mağzubi dersek, mağzubi dersek t'nın z'sı okuruz ki e, yani orada e, doğru okumuş olmayız. E, peki gayril mağzu, mağzu, zu, zu e, yani işte onu e, gayril mağzu doğrusu bu. Gayril mağzubi. Yani ne du diyorum ne zu diyorum. İkisinin ortası bir şey diyorum işte. Zorluk burada. Gayril mağzu o du mu dedim demedim. Zu mu dedim onu da demedim. E, buna zorlayalım biraz. Ama dediğim gibi e, tamamını çıkaramıyorsak gayril mağzu du du hani du diyelim. Bu zu demekten daha doğrudur. Gayril mağlubi. Ben doğrusunu söyleyeyim de tabii ki. Siz okuyun bakalım. Gayril mağlubi. Evet. Aleyhim. Çekeş, çekilişe dikkat edin. O da vela, vela zallin de değil mesela. Vela, vela aynı harf. Dat harfi iki tane. Gayril mağdubideki de dat. Vela zallindeki de dat harfi. Vela vela dilim bak. Vela vela va vela. Hocam ben bunu nasıl çıkaracağım? Hocam ne yapıyorsun? O zaman vela da çok böyle vela da değil de vurma da vela da hani ağzını tok tutarak bir da harfi çıkart. Vela da ağzını dolduruyorsun. Vela dallin gibi. Gayril mağdubi aleyhim velallin. Okuyun bakalım. L'ye çarptırdığımızda dallin. Orada biraz duracağız. Dalli. Dallin.
Diye biraz orada duracağız kardeşlerim. Evet. Şimdi bir de makamlı beraber okuyalım. Ben okuyayım, siz e, tekrar edin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Şimdi o son çekim, hani hakkı dörttür de iki de çeksen olur, üç de çeksen olur. Unutmayın bunu. Hani mesela namazı bu şekilde dört elif miktarı çekerek okuyacaksınız diye bir şart yok. Hani şöyle de okuyabilirsiniz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Ama biraz çekilecek. Hiç mindi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Bu yanlış. Bu yanlış. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yanlış. Bunu düzeltiyoruz. Mutlaka en az bir elif miktarı çekilecek. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bir elif en az, en azı bu. En çoğu dört elif miktarı. Nereye geldik unuttum şimdi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. Evet. <clears throat> İyya, <clears throat> İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bu şekilde kardeşlerim, Fatiha'yı zaten hepimiz ezbere biliyoruz.